Amerika Birleşik Devletleri'nde 1 Mart'ta meydana gelen bir kazanın yeni görüntüsü ortaya çıktı. Köprüde asılı kalan kamyonun hemen öncesindeki kazası yayınlandı.
Geçtiğimiz Mart ayında meydana gelen Kentucky Köprüsü'ndeki kazaya ait yeni araç kamerası görüntüleri yayınlandı. Trevor Braham tarafından kullanılan bir kamyonun trafikte önce durmuş bir araca çarptığı görüldü. Devamında kamyonun şeridinden çıktığı, aracın kabini ve içindeki sürücüyü Ohio Nehri'nin 23 metre üzerinde asılı bıraktığı görüntüler bulunuyor. İtfaiye ekipleri sürücüyü hava merdiveni ve makara kullanarak güvenli bir yere taşıyarak dramatik bir şekilde kurtarmıştı. Video, kamyoneti kullanan Trevor Braham'ın duruşması sırasında 15 Mayıs'ta mahkemede oynatıldı. Braham'a ehliyetsiz araç kullanmak ve birden fazla tehlikeye atma suçlamaları yöneltildi.